Merhabalar. Ben geçen gün iş görüşmesine geldim de biz sizi ararız demiştiniz, aramadım. Hayırdır, başınıza bir şey mi geldi? Ben bir korktum, endişelendim. Sağlık saat yerinde değil mi? Kontörünüz mü bitti acaba? Yollayayım ben size, arayın beni. Ödemeli arasaydınız ya, aramızda lafım oldu. Tecrübe arıyorsunuz galiba. Vallahi ne iş olsa yaparım. Deneyimim de var benim Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde.
Doktor olarak mı?
Hasta olarak genç, dinamik, yeni mezun ve 20 yaşında eleman arıyormuşsunuz. Bu hesaba göre benim 3,5 yaşında işe başlamam lazım. Fotokopi çekeyim. Camların tozunu alayım.
Maaş beklentiniz nedir?
Asgari ücret yeterli. Yol yemek de yeter. Sadece yol. Üzerine ben para vereyim.
Boş zamanlarınızda neler yaparsınız?
İş ararım. Çok da yetenekliyimdir ha. Dirseğime yalayabiliyorum. Yalayayım mı? Şöyle de bir şey var. Esnek çalışma saatlerini de uyarım.
Yalnız bizim o pozisyonumuz doldu.
Valla fark etmez. Ben istediğiniz pozisyona... Kim aldı işi? Yeğeniniz. Yiyiniz efendiler. Yiyiniz. İlkokul mezunu bir de. O zaman siz beni ararsınız. Oldu. Liyakatlı gün. Ay iyi günler. İyi günler.
Maaş beklentiniz nedir?
Asgari ücret yeterli. Yol yemek de yeter. Sadece yol. Üzerine ben para vereyim.
Merhaba, bir sorumuz olacaktı.
Çabuk dayılar gelmeden.
Sizce Z kuşağı ne istiyor?
Okey'e dördüncü, halı sahaya kaleci, biraz da yaşama sevinci.
Siz hangi kuşaksınız?
Kırmızı kuşak. Hayatla mücadele ede ede kırmızı kuşak oldum. X kuşağı kadar savaş, Y kuşağı kadar kriz, Z kuşağı kadar da felaket gördüm. Hangi ülkeyi gezsem diye düşüneceğim yaşta, hangi sınava girsem diye düşünüyorum. YKS, AYT, TYT, KPSS, ÇGHB. Ne istersen var. Çok güzel hareket diyenler. Hadi bakalım.
YKS barajı da kalktı. Ne düşünüyorsunuz?
Hayırdır? Yerini AVM mi yapacaklar? Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Bence barajın kalkması yetmez. Biraz da avans versinler. Hayrına böyle 3-5 net de alsınlar. Şuradaki üniversitenin kapısına nefes alsan yeter yazmışlar. Üniversite sayfaları Instagram'dan çekiliş yapsın. En çok arkadaşını etiketleyene %100 burs. Hikayesinde paylaşana da %50. Vallahi geleceğim. Galiba ben sana gelemeyeceğim. Gerçi artık üniversite okumaya da gerek yok ya. Bu ülkeye siyasetçi de lazım.
Nereye?
Siyah kuşak olmaya. Bu kadar probleme anca.
Pardon.
Olsun.
Elektrik faturanız ne kadar geldi?
Fatura gelmemiş, ferman gelmiş padişahtan. Bu ne Allah aşkına ya? Saray faturası mı ödüyoruz sanki? Lan bir dakika. Bunu tutuyorum. Çünkü elimde şu an. Psikoloğa gittim, incinmişsin dedi. Okumuş kadın tabii. Elektrik faturan 958 TL gelmiş diyemedi. Sayacı okuyan görevli sayacı okurken kahkaha mı attı acaba? Faturaya random atmış adam. Rastgele rakamlar yazmış. Faturadan TRT payını kaldırmışlar şükür. Yerine Netflix yüklemişler. Senelikte üyelik yapmışlar. Şuna bak, faturada ben hariç herkesin payı var. Bizim evde nükleer santral varmış, haberimiz yok. Çernobil bizim salonda çekilmiş. Evde Pikachu beslesem bu kadar olmaz ya. Ama bundan sonra daha dikkatli davranacağım.
Ne yapacaksınız?
Evin balkonunu rüzgar gülleriyle donatıp kendi elektriğimi üreteceğim. Rüzgar enerjisini elektriğe çevireceğim. Mis gibi memleket işte, zorla bilim adamı yaptı bizi. Vallahi ben anlamadım. Petrol bulduk, mazot zamlandı. HES kurduk, elektrik zamlandı. Gaz bulduk, doğal gaz zamlandı. Bundan sonra kurban olayım kimse bir şey bulmasın.
Adam haklıymış ya.
Pardon.
Sağlık olsun.
Dışarıda yemek yiyor musunuz?
Ismarlıyorsanız evet. Artık evde yemek yapmak dışarıdan yemekten daha maliyetli.
Peki genelde ne yersiniz?
Kazık.
Merhaba, nasılsınız?
Sivaslıyım.
Hayattan beklentiniz nedir?
Bitmesi. Tam her şeyi yoluna koydum diyorum, virüs çıkıyor. Tam virüs bitti, iyiyim diyorum, ekonomik kriz. Onu da hallettim, oh diyorum. Üçüncü Dünya Savaşı. Ya ben neden sürekli zorlukları aşmaya çalışıyorum? Süper Mario muyum ben? Temple Run gibi hayatım var ya. Oradan oraya zıplıyorum. Valla bu kadar tarihe tanıklık etmek bana yeter. Tarih kitabına dönüştüm ya. İlber Ortaylı oldum. Bir asırlık olay benim gençliğime nasıl denk geldi ya? Şuralardan bir Hazal Kaya geçse de spoiler versek. Ben artık gündeme yetişemiyorum.
Neden?
Boyum kısa. Ülkenin gündemi bitti. Dünyanın gündemi başladı. Ben oyunları bile easy'de oynuyorum. Burada her şey hard mod. Kardeşim nasıl bir oyun bu ya? Vallahi benim karakterimi kim yönetiyorsa bir tüm tuşlara bir bassın. Yoksa geçemeyeceğim bu bölümü. Beni düşük güç moduna mı aldın? Ne yaptın? Hayat enerjim yok benim. Önceden yurt dışına çıkamazdım. Şimdi otobüs bileti alıp Sivas'a gidemiyorum.
Ya şikayet etme, nefes aldığına şükret.
Aa, buraya kadar geldik mi ya? Ben en son telefonunu çıkar gösterde kalmıştım. İyi iyi, bayağı gelişiyoruz böyle iyi.
Pardon.
Geç çek, geç çek.
Gençlik nereye gidiyor acaba?
Gençlik nereye gidiyor bilmiyorum ama ben belediyeye gidiyorum.
Ne yapacaksınız belediyede?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sorularımı hazırladım, onları soracağım. Buradan bizi dinleyen gençlere sesleniyorum. Sizin de sormak istedikleriniz sorular varsa yoruma bırakın, onları da sorayım.
Tek başınıza mı gideceksiniz?
Eğer İstanbul'daki gençler kendi sorularını sormak isterlerse biyografimdeki linke tıklayarak etkinlik formunu doldurup başvurabilir, bana eşlik edebilirler. Bu arada sizin hangi kanaldı?